Arkadaşlar bugün sizlerle beraber arkadaşlarımın ilk videosunu izleyeceğim. Bakalım Buğra'nın ilk videosu buymuş.
Arkadaşlar ben
Ee, yorumları açtım.
Abi, abicim.
Yazmış. Beğenim. Ben beğenmeyi kapatmış.
Abicim.
Efendim abicim.
Abicim.
Ne abicim?
Abicim ben gittim de.
Tamam, kapıyı açayım ben hemen sana. Bir dakika arkadaşlar.
Ben kapıya gittim.
Tamam, kilitlemeyeceğim. Evet arkadaşlar, şu an e, Buğra'nın ilk videosunu izleyeceğiz. Başlayalım.
Buğra. Kanalıma hoş geldiniz. Ben on yaşında dörtte giden bir çocuğum. YouTube'da yeniyim.
dörte giden bir çocuğum. YouTube'da yeni.
Hmm, şeyimizin adı, kanalımızın adı Bizim Çocuk kanalı olacak. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimler açmayı unutmayınız.
Bu ne? Bizim çocuk kanalı.
Bu ilk tanıtım videosu. Yarın bir rap videosu gelecek arkadaşlar. Aşağıya yorumlarınızı yazın rap ile ilgili. Beni tanımanızı isterim bu video ile ilgili. İnşallah beni tanırsınız.
Hadi arkadaşlar bay bay.
Şimdi sizin, sizin bilgilerinize geçelim.
Bay bay diyorum işte. Ben de bay bay diyorum. Hadi arkadaşlar öbür kanal arkadaşımıza geçelim. Evet arkadaşlar, Enes'e geldi sıra. Selam, ben Enes. Enes'in geçmişi yok. Yani. Ee, evet izleyelim. Bekleyin, başa alalım. on dakika olmuş video. Evet. Bir dakika, ben iki ay önce kaç kupaymışım? Kendime bakacağım. Hı. iki ay önce on üç bin iki yüz yetmiş beş kupaymışım. iki ayda kaç kupa kazmışım? Şu an on altı bin kupayım. üç bin kupa falan kazmışım. Evet, karakterlerini gösteriyor. Enes'in ilk videosu bu. iki dakika izleyelim, hemen kapatalım bunu da. Bir gün falan var yani, hesabım böyle. yirmi üç karakterli. Arkadaşlar hiçbir yıldız gücüm olmadı. on bin yüz dokuz ama en yüksek kupam on bin yüz elli dokuz. Arkadaşlar burası. Arkadaşlar şu an heyecanlıyım.
Evet.
Diğer videosu, diğer arkadaşımıza geçelim. Evet arkadaşlar, Hüseyin'in ilk videosuna bakıyoruz.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
H S Y N selam, ben Hüseyin.
Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Hadi başlayalım.
<laughs> Bu videosunda bir şey dikkatimi çekti. Arka neden, arkada nedense şey var, ilahi var.
Yes, on yediye gelmişiz.
İnşallah telif yemem bugün arkadaşlarımdan.
Ne?
Arkadaşlar elmasım harcanmış. Oo, bu da Ahmet.
Abi çok kötü geliyor ses ya. Sesini kıs şunun. Senin iki saate yazıyor.
Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Hadi başlayalım.
Emir o zamanlar hesap paylaşımı izin veriliyordu. Ben de Emirhan'a hesabımı vermiştim. Onun hesabı da bende vardı. Öyle Hüseyin'den de fazla izlemeyelim. Diğer arkadaşıma geçelim. Evet arkadaşlar, sıra Trickshot'ların kralı ee, Ice Cold Brawl Stars yani Emirhan'a geldik. Bekle şuradan yapalım. Sıralama ölçütü en eski. İlk Brawl Stars videosuna bakıyorum. O yüzden Brawl Stars yeni güncellemeyi açacağız.
Oğlum şimdi lan.
Hepsinin ilk videosuna bakmıştım ben. O
Evet, bu izlerle beraber evet.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Ne kadar masum bir çocuk bu şu anki, şu anki haliyle o anki haliyle arasında çok büyük fark var. Bir yıl, bir yıl olmuş. Emirhan YouTube'a başlayalım.
Tamam.
Evet. Supercell I D bağlıyor. Bağlamıyor videoda da. üç bin kupalarda daha.
Rico, Brock, Poco, Barley, Jesse, Carl, Tara, El Primo, Rosa, Dynamike, Frank, Bo. Evet, rastgele şöyle. Yalnız yıldızlı çift hesap. Yani tek hesap. Tamam, tek hesap.
Biraz ileri alalım.
Aha Leon. Gel gel.
Işığı kapat.
Seni alırım ki.
Işığı aç.
Evet. Emirhan'ın ilk videosu da böyle arkadaşlar. Siz de gidip bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Ee, şimdi Baran'ınkine bakıyoruz. İlk videosuna. elli beş video elli bir abone olmuşum ben.
Ee, YouTube'dan bildirimimiz gelmiş. Tüh be. Keşke yeni abone bildirimi gelse ama uzun zamandır gelmiyor. Ee, videoyu başlatmışım ben. Baran'ın videosuna bakacaktım ben. Nerelere gittim anlamadım. Ee, videolar sulama ölçütü. En eskisine bakacağım. En eskisi. Ee, Namık Baran'ın eski yeni kanalı bu. Kutu açılımı yedi karakter çıktı. Kutu açılımı değil. İlk oynayışını. E, hiç Baran'ın oynayış videosu yok. Baran hiç gameplay atmıyor mu lan? Baran'ın en son beş ay önce onu izledim bari de. Yani Baran'ın
Kutumuz var. Başlayalım.
yedi karakter çıkmış.
Eee, la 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 la. Hadi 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 bir şey bir şey bir şey. Hadi aga bir şey aga bir şey ver aga. Ay bir şey ver ya. Hadi hadi bir şey ver. Bak El Primo falan yok. Ay ver.
Evet arkadaşlar, Baran'ın eskisi yokmuş demek ki. Ee, şimdi bir sürprizim daha var. Onu da açacağım. Evet arkadaşlar, sıra benim videomda. En eski videom başlık bulamadım yetmiş görüntüleme almış.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Bugün Brawl Stars'ta yeni güncellemeyi size tanıtacağım. Ben girdim oyuna, bayağı oynadım biraz. Sonra dedim ki video çekeyim dedim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bana Piper çıktı arkadaşlar.
Piper çıktı.
Bana bu Piper'ı da buradan çıktı arkadaşlar. Ben tabii ki para çıkarım.
sekiz ay önce, oha.
Alt tarafta ödüller veriyor. Ücretsiz bu taraf. Bu tarafta paralılar veriyor.
Evet.
Bu da çok güzel bir yeni karakter geldi. Gale. Gale gele midir anlamadımsa.
Gale. Gale diyorum.
Ee, güzel bir karakter verdi. altmış deneyim olduk. Peki bana ne çıktı arkadaşlar?
Evet.
Bana Brawl
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Ee, bu arada kulübümüze de gelebilirsiniz. Şöyle.
Abicim çekil.
Ee, Ertuğrul sessiz ol kardeşim geldi arkadaşlar. Ice Time adı. Küfür yasak, prim yasak, rütbe istemek yasak, dostluk X'de.
Abicim.
Yani evet.
Abicim.
Hedef yüz bin kupa.
Abicim yatağını çıkardım.
Yes yes.
Abicim yatağını çıkardım.
Evet arkadaşlar, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Ben.
Abicim yatağını.